Üçüncü nesil bir kahveci açacaksınız. Pahalı.
Latte 200 lira.
Flat White.
210 lira.
Cortado. Hiç duymadığımız kahve. Hepsi, bütün hepsi.
Ha.
Bu kahvede kimi barista yapardınız?
O günü.
Deli Emin mi? Tüpçü Fikret mi?
Tüpçü Fikret ya.
Deli Emin'i yapardık abi.
Lan Deli Emin'in karşısına biri çıkıp oynayacak kahveler yere dökülecek ondan sonra.
Ama Deli Emin onu yapana kadar bir sistem kuracak orada. Kendi kendine sipariş gelecek.
<laughs> Doğru.
O oradan damıtacak bir şeyler yapacak.
Evet. Bak mantıklı.
Bizi zahmetten kurtarırdı.
Evet güzel bir yerden.
Robotikleştirirdi.
Güzel bir yerden beni döndürdü.
Deli Emin mi? Bob Marley Faruk mu?
Faruk da hiç yapamaz o işi ya. Yatar o bütün gün ya.
Sana benziyor.
Ama öyle tip falan çekebilir. Tamam biz de şeyden gidelim.
Sana ne olmuş? Değil miydi lan? Aa.
Ferdi Atasoy.
Hayır ona söylemiyor muydu işte?
Hayır hayır.
Ventroy muydu?
Land Rover. Biz şeyden gidelim.
Deli Emin.
Deli Emin'den gidelim.
Deli Emin'den devam.
Deli Emin mi? Recep İvedik mi?
Deli Emin abi. Recep İvedik'e emanet edilir mi oğlum?
Bu bugün bir şey takıldı mı devam ediyor bak.
Recep İvedik'e nasıl <laughs> devam- güvenip vereceksin?
Abi Recep İvedik herkesi çalıştırır orada bedavaya.
Ben, bence
Kendi yapmaz başkasına yaptırır.
Beni ikna etti şu an.
En kötü mahalleden çocukları çağırır onlara bedavaya yaptırır.
Beni ikna etti.
Recep İvedik mi? Gora Arif mi?
Bence Recep İvedik Arif de hiç o taraklarda bezi yok.
Ne Arif de aynı şey.
Gerçi Arif de şey e, o da esnaf.
Halı kilim travel yani çeker orada herkesi.
O da esnaf.
Yoldan geçeni çeker kahve satar.
Vallahi 200 lira değil 1000 liraya içersin o kahveyi.
Çakar evet Arif Arif. <laughs> Bu, bu, bu kahveyi damıtan kör oldu deyip giriyor.
Arif Arif mi? Kolpaçino Özgür mü?
Arif bence ya.
Özgür.
Kolpaçino farklı bir film bu arada.
Özgür Salak.
Özgür dayın da emlakçı değil miydi işte? İzleme izlemedin değil mi?
Sonradan emlak emlakçılık yapıyor. İlk başlarda evi kiraya veriyordu da zengin bebesi o işten anlamaz abi. Arif.
Arif mi? Sabri abi mi?
Arif ya.
Sabri abi orayı kumarhaneye çevirebilir kafeyi. <laughs> Barbut atarlar.
Arif mi? Müteahhit Fikri mi?
Müteahhit Fikri kim lan?
Ben de bilmiyorum.
Vizontele.
Ha şey Cemyılmaz.
Müteahhit mi lan o? Hiç
Şey
Beni niye
duymadım.
ih- ihale alıyorlar belediyeden falan bir şeyler.
pohpohluyorsun?
Yol mol falan bir şeyler yapıyorlar.
He.
Kaptırıcı Bedri ne zaman al?
E Fikri diyelim be.
Müteahhit Fikri mi?
Şey, Serbest'in salaklığıyla uğraşamam yemin ediyorum ya.
Serbest mi?
Orada <laughs> kafede biri gelecek. Wi-Fi'nin şifresini soracak bu sefer <laughs> başlayacak büyük H, küçük H.
Itır. Itır uğruna satar kahveyi gider vallahi.
Fikri Fikri.
Fikri mi? Klarnetçi Hüseyin Badem mi? Demirel.
Ya Hüs- Hüseyin hiç oranın adamı değil bence be.
Fikri abi sor. Sor.
Hüseyin zaten 3'ten sonra kafa güzel geziyor.
Soru mu?
O zaman yeni nesil kahvecimizin yeni baristası Müteahhit Fikri'ye teşekkür eder. Yolumuza devam ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Umarım karlı bir dükkanımız olur.
Eyvallah. İnşallah. Bence şeyde kalsak daha iyiydi de.
Kim de?
Ve Recep İvedik.
Seçtiğimizi unuttum ya.
Hangisini zaten üç tane seçtim.
Arif, Arif, Arif.
Üç tane.
Harika.
Arif tam adam ya. Kahveyi çakardı bin dolara falan böyle. Anlatır süsler.
E istiyorsan Arif'te kalalım kardeşim bu kadar içinde kaldıysa.
Ben kararlarımın arkasında dururum.
Müteahhit Fikri'deyiz.
Fikri.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz
Ayaklarınıza sağlık
ederiz.
kardeşim.
tekrar.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Sağ olasın soruların için.
Anca bu kadar işte.
Ancak bu kadar ne yapalım.
Beni kamera arkasına atarsanız olacağı bu.
İçerlemiş.
Şimdi bunun içinde bir şarkı söyle.
Ne, ne şarkı söyleyelim bunun için?
Bir kere de bana ihtiyacın olsun.
Bana ihtiyacın olsun. Bir alo de gelmezsem gençliğim solsun.
Bu inadın
Bir kere de
Ben ölmeden son bulsun. Aşktan anlamaz bu taş kalbim.
aşktan anlamaz mı taş kalbim?
bir kere de şurada bir Mert Demir söyleyin.
Mert Demir kim lan?
Mert Demir kim oğlum?
Aa.
Ben bilmiyorum lan.
Ben de bilmiyorum.
Aa.
Demir- Nereden bileyim abi ben Mert Demir'i ya.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol kardeşim.
Güzel program oldu.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.